Ali Rıza ile iş o zaman ben şu dosyayı kapatıp ikinci yarışmacının sorularını açıyorum.
Göremiyorsun da. Okuyedin.
Evet, ikinci yarışmacımız olarak Ali Rıza yanımızda. Ali Rıza, hoş geldin.
Bulduk.
Hoş geldin Ali Rıza.
Erik mi yiyorsun?
Kız iniyor.
Oğlum sen ne ciddiyetsiz adamsın lan. Erik çiğ sakızı.
Ciddiyeti boş ver, ben ciddiyetliyim zaten.
Ya hadi bakayım.
Oo, ya, iddialı bir yarışmacı. İstersen <laughs> sorulara geçelim.
Heyecandan zıplıyor herhalde o.
Tanıyan tanıyor beni.
Hadi lan. Bot olarak tanıyor.
Heyecandan yerinde duramıyor.
<laughs> Ne botu ya?
Sıradaki soruya o zaman Ali Rıza geçiyorum.
Haydi başlıyoruz tam.
İlk sorumuz, birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi 3v3 bir oyun modu değildir? A. Hesaplaşma, B. Savaş topu, C. Sıcak bölge, D. Ödül avı.
Hesaplaşma son karar.
Aferin lan maşallah ya.
Maşallah diyoruz.
Ya bu da.
Doğru cevap ve hızlıca ikinci soruya geçiyoruz.
Bunu Berke bilir ya.
Rozet paketleri kaç elmas değerindedir?
Aha.
A. 70, B. 50, C. 100, D. 300.
Ben bilmiyorum.
Yalnız bu şıklara hiçbir değil. Cevap 49 olacak ama 50 cevap. Neyse artık.
Doğru cevap ve hemen hızlıca üçüncü soruya geçiyoruz.
İkinci.
Evet, 300 taş olsaydı enayiydi zaten o.
Aşağıdaki kostümlerden hangisi 80 taş değerinde değildir?
Aleykümselam. Evet. Biri girip çıktı.
A. Akçaağaç Barley, B. Yazlık Cicesi, C. Brock Sahilde, D. Serseri Mortis.
Aha.
Çok zor bir soru Mortis hayran olaraktan. Yani Serseri Mortis son kararım.
D. Serseri Mortis doğru cevap. Şimdi sırada dördüncü sorumuza geçiyoruz.
Mortis'e soru sorma lan şunu.
30 taş kaç liradır?
En iyi ben bilirim vallahi onu.
Biliyordum soracağınızı.
En iyi ben bilirim onu.
A. 29 TL, B. 44 TL, C. 9 TL, D. 20 TL.
20 TL son kararım.
Doğru cevap ve 5. sorumuza geçiyoruz Ali Rıza.
Maşallah lan. Püh.
Maşallah. Evet, hala ve hala 3 adet joker hakkın bulunmakta. Çok güzel ilerliyorsun. Umarız bu şekilde devam.
Var ya, bu soruya parkta İsmail'le konuşuyorduk. Bu çıkabilir derdik. İsmail 20 lira olduğunu söyleyince ben bilmiyordum normalde. İsmail söyledi vallahi.
Allah canını almasın sen İsmail. Çenen sıkılsın.
<laughs>
Demek ki önceden hazırlık yapmak muhakkak ki önemliymiş.
Aynen.
Beşinci soruyu soruyorum.
Değerlerden 20 lira daha iyiydi yani. 30 taş onu da bilebilirdim bilmez.
Şu an oyunda toplam 2 adet ender savaşçı bulunmakta.
Aha.
A3, B4, C5, D6.
4. 4.
Son kararın mı?
Son karar.
Ve doğru cevap.
Ay Allah.
Ben yanlış diyeceğim sandım lan.
Seni tebrik ediyorum.
Allah ya ne oğlum şunu kazık sorular getirseydin.
Öyle bir söylüyor ki.
Evet, istersen 6. soruya geçelim. Baraj sorusuna gittikçe yaklaşıyorsun gibi. Aşağıdaki karakterlerden hangisi erkek değildir?
Oha.
A. Nani, B. Barley, C. Spike, D. Crow.
Soruyu bir daha alabilir miyim?
Elbette ki aşağıdaki karakterlerden hangisi erkek değildir? A. Nani, B. Barley, C. Crow, D. Spike. Çok affedersin. C. Spike, D. Crow olacak.
Neyse işte ya ikisi de ben zaten şık söylemiyorum.
Hala 3 adet Joker hakkın bulunmakta. Eğer zorlanıyorsan.
Barley, Barley erkek zaten.
Baba uçakla öğretmen abi adı neydi?
Bıyıkları var. Kızların bıyıkları olamaz.
Evet.
Ardından başka ne vardı şıklarda?
Nani, Spike ve Crow var şıklarda.
Ya Spike gibi geliyor ama yani Nani de erkek. Crow kız olamaz. Yani Spike kız mı?
Bilemiyorum.
Yani
Oğlum biz söyleyelim anasını satayım. Her şeyi biz söyleyek.
ama
Sen yarışma biz yarışalım.
Evet Ali Rıza. Cevabını bekliyoruz. A. Nani, B. Barley, C. Spike, D. Crow.
ben yarı yarıya Joker hakkımı kullanacağım.
Yarı yarıya Joker hakkını kullandın ve Spike ve Barley şıkkı elendi.
Brawl Stars.
A. Nani, D. Crow.
<laughs>
<laughs>
Ya
Hala iki adet daha Joker hakkın bulunmakta.
Bence Berke'ye sor. Nasıl olsa yanlışı biliyor.
Crow'la ne kaldı değil mi?
Yanlış mı biliyor?
Süreç.
Evet. Çok uzun düşündün artık.
Ben, tamam Berke'ye soruyorum.
Heh, yaşa.
Ve Ali Rıza Berke'ye sor Joker hakkını kullandı. Evet Berke. Aşağıdaki karakterlerden hangisi erkek değil?
Kafama atacağım.
A. Nani, D. Crow.
Bence Nani.
Sence Nani? Evet Berke A şıkkını söyledi. Eğer Berke güveniyorsan A
Berke'ye güveniyor mu lan?
Güvenmiyorum.
şıkkı diyebilirsin.
<laughs> E,
Ama Crow yani erkek ya, ben Nani diyorum, son kararım ya. Nani erkek mi ama ya?
A son kararın değil mi? Ve doğru cevap.
Tüh, Allah cezanı versin.
Nani erkek değil mi?
Tebrik ederiz Ali Rıza. 6. soruyu geçerek baraj sorusuna ulaşmayı başardın. Eğer bu soruyu bilirsen bir adet daha joker hakkı kazanacaksın. Çift cevap joker hakkını kazanacaksın. Bu soru önemli bir soru. Evet, Nani kızdı. O soruyu doğru cevapladın. Hazırsan baraj sorusunu söylemeye başlıyorum, okuyorum.
Bu soru böyleyse bayağı olsun.
Sıçtın.
Aşağıdaki kostümlerden hangisi Supercell Make kostümü değildir? A. Horus Bo, B. Shibanita, C. Zombibi, D. Fındık Kıran Gale.
Banita. Karar.
Son kararın mı? B. Shibanita doğru cevap.
Onlar ne oğlum ya?
Evet Ali Rıza, bu soruyu bilerek, baraj sorusunu bilerek tam 250 altın kazandın ve bizden bir adet daha joker hakkı kazandın. Şu anda çift cevap joker hakkına sahipsin. Onun dışında seyirciye sor joker hakkı da devam ediyor, duruyor.
Soru kalmış.
Önümüzde tam 5 soru kaldı. 8, 9, 10, 11 ve 12. sorular. Eğer hazırsan 8. sorudan devam ediyorum.
Hazırım.
8. soru. Poco'nun süperi ne kadar sağlık puanı sağlar? A.
Ha öyle yok işte, ne olacaktı? Ha dondu bak.
2920, B. 2840, C. 2940, D. 2820. Çift cevap joker hakkın ve de seyirciye sor joker hakkın duruyor. Şıkları aklında tutamayacağın için önüne getirdim. Bakabilirsin.
Ya, 2840 olabilir, 2820 olabilir. İkisinden biri bence ama.
Elbette ki.
Ya şimdi çift ya
Hadi lan.
Hala çift cevap joker hakkın ve de seyirciye sor joker hakkın yanında.
seyirciye soruyorum.
Hani oğlum seyirci kim?
Evet. Şu an Twitch'te izleyen arkadaşlar yayında chat'e cevabı hangi şık olduğunu yazabilirler. A 2920, B 2840, C 2940, D 2820. Sonrasında evet Murat abim sen gelen cevapları Ali Rıza'ya iletebilirsin.
2835 demiş. Onurhan demiş. Böyle bir...
Öyle bir şık yok.
Öyle bir şık yok maalesef.
Vallahi öyle demiş.
840 mı acaba?
2820 dedi biri. May 045Y. Ha, 2840 dedi biri.
Bir adet D şıkkı geldi seyircilerden.
2820 var.
Yes.
2840 var. Başka?
2800 onu biliyorum da 40 mı 20 mi acaba?
Ha, biri öyle demiş, biri öyle demiş. Biri de artık sana kalmış.
Ya şimdi çift joker hakkımı kullansam jokerlerim kalmayacak. Diğerlerini nasıl yapacağım onu düşünüyorum.
Bunun için
Onu sen karar vereceksin artık.
Ya ne zor bir şey bu ya. Ya riske girsem mi ki?
Ali Rıza şu an terliye terliye bir karar alıyor.
<laughs>
Ya şimdi desem mi? Demesem mi?
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim de.
Evet Ali Rıza. A 2920, B 2840, C 2940, D 2820.
900'lü bir şey değil onu biliyorum. 2820, 2800.
O zaman sence B veya D şıkkı olduğunu düşünüyorsun değil mi?
Ha, evet 40 gibi geliyor ama yani
Riske atmak istiyor musun? Yoksa çift joker cevap joker hakkını kullanacak mısın?
ya <laughs> kullanıyorum ya.
De bakalım bir hangisi.
Evet.
2800.
Şimdi çift cevap joker hakkını kullanmakta son kararınız mı?
Evet.
Evet, çift cevap joker hakkını kullandınız ve cevap vermelisiniz. Buyurun.
İlk dediğim şık doğruysa var ya.
Kahrolurum de, kahrolurum de.
2820 diyorum.
D şıkkı geldi. Son kararın mı?
Ben zararım yanlış çık. Vallahi diyorum yanlış çık.
Maalesef yanlış. D şıkkı 2820 yanlış.
Tamam. Ya, tahmin etmiştim. Bursa son kararım 2840.
Ve Bursa şıkkı da yanlış cevap
Yanlış
Aha sıçtın.
olarak geldi.
<laughs>
Poco'nun süperi son seviyeyken 2940 sağlık puanı sağlar.
Lan ne bu? Bakmazsam tabletten bakmazsam kesin
Üzgünüm Ali Rıza. Üzgünüm Ali Rıza. Kaybettin. Kaç? 8 9. soruya kadar mı geldi? 8'e kadar geldi değil mi?
Evet.
İyi yine.
8.
Güzel. Bizden
Poco Max peki sen?
La param ver.
Discord'dan 250 taş mı aldıydı?
Ay, evet, şu an 7. soru baraj sorusunu bildiği için tam olarak 250 altın kazandı.
Bir işime yaramıyor ya.
Tebrikler yine. Hadi bakalım evine. Yallah.